Roblox'ta kardeşimin duvara çizdiği şeyi almak zorundayım. Bakalım. Şimdi ilk çizimiyle başlıyor arkadaşlar. Aa, bir adam çiziyor. Çöp, çöp adam çizdi lan. Ali at, Cinali çizdi hatta direkt. Bu ne? Aa, Brain Rot. Brain Rot almak istiyormuş. Tamam o zaman ona bir Brain Rot alalım haydi. Kardeşim geldik şimdi Steal Brainrot'a ama sana Brain Rot alamam ama seni Brain Rot yapabilirim diye seni Brain Rot yapıyorum. Gördüğün gibi altmış yedi oldun.
Ben bir brainrotum. Ben bir brainrotum.
Şimdi ikinci tura geçiyoruz. Bakalım küçük kardeşim ne çizecek bu sefer arkadaşlar. Onu da satın alacağız. Bu ne? Turuncu bir şey çizdi. Aa, tahmin ettiğim şey mi? Tung Tung Sahur mu bu? <laughs> Pek güzel çizemedin ama gel. Bunu da alacağım sana. Geldik şimdi Steal Brainrot'a ama Tung Tung Sahur bulamadım kardeşim. T T T Sahur olur mu?
Olur olur, çok güzel olur.
Şimdi de üçüncü tura geçiyoruz. Bakalım bu sefer ne çizeceksin kardeşim? Aa, like çizdi. Siz de like atın.